Belki yanılıyorum ama Zorba, sanırım ki insanlar üç türlüdür. Kendi deyişleriyle hayatlarını yaşamayı amaç sayanlar, yani yemeği, öpmeyi, zengin olmayı, onur kazanmayı. Sonra kendi hayatlarını değil, bütün insanların bir olduğunu anlarlar ve onları ellerinden geldiği kadar aydınlatmak, sevmek ve onlara iyilik etmek için savaşırlar. Bir de bütün evrenin hayatını yaşamayı amaç edinenler var. Her şey, insanlar, hayvanlar, bitkiler, yıldızlar, hepimiz bir bütünüz. Biz hepimiz aynı korkunç savaşın içindekileriz. Hangi savaş bu? Maddeyi ruha dönüştürme savaşı. Zorba başını kaşıdı. Kalın kafalıyım ben, dedi. Kolay anlamıyorum. Ah bre patron, o dediklerini bir aksedebilseydin de ben de anlasaydım. Umutsuzluk içinde dudaklarımı ısırdım. Bütün bu umutsuz düşünceleri gerçekten raksa dökebilseydim. Ya da patron bütün bunları bana masal gibi anlatabilseydi. Hüseyin Ağa'nın yaptığı gibi. Bu benim komşum olan ihtiyar bir Türktü. Çok ihtiyar, çok yoksuldu. Karısı da yoktu, çocukları da. Garibin biri. Yemek pişirir, tahta siler. Akşam üzeri de babadan kalma evine gelir. Ninem ve öbür ihtiyar komşularla avluda oturur, çorap örerdi. Ermiş bir adamdı bu Hüseyin Ağa. Bir gün beni dizlerine aldı. Hayır duası edermiş gibi elini başıma koydu. Alexi, dedi. Bak sana bir söz söyleyeceğim. Küçük olduğun için anlamayacaksın. Büyüyünce anlarsın. Dinle oğlum. Tanrı'yı yedi kat gökler ve yedi kat yer almaz ama insanın kalbi alır. Onun için aklını başına topla Alexi. Hayır duam seninle olsun. Dikkat et. Hiçbir zaman insan yüreğini yaralama. Zorba'yı konuşmadan dinliyordum. Ah ben de ancak soyut düşünce doruk noktasına ulaştığı, masal olduğu zaman ağzımı açmayı becerebilseydim. Ama bunu yalnız büyük bir ozan ya da bir halk, yüzyıllarca süren sessiz bir işleyişten sonra başarabilir.